Arkadaşlar ben güllaçlarımı dizdim. Şimdi süslemelerde sıra. İyice yine üzerlerine sütler ekliyoruz. Sonra da zaten çilekleri dökeceğiz. Annem bu konuda bana yardım ediyor. Şöyle. Tamam. Yeterli. Şöyle kenarlarına dökeyim. Şöyle. Kenarlarına da dökeyim.
Ortasını dök giderken
Ortasına da dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle iyicesine. Cevizlerimizi dizdik içlerine.
bir kepçe daha koy.
Bir kepçe daha da koyalım anne.
Şunu geçiyor.
Şöyle, evet.
Altına da geçsin.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben çileklerimin yanına ceviz içleri atıyorum.
Gerçi örgü biraz açık renk olsun.
Şöyle.
Ya düzgün az ayağa kalk.
İyice
Az ayağa kalk.
arkadaşlar şöyle çileklerimizi diziyoruz.
Ters koymazsan Hasan. Böyle tersine koy bir de.
Arkadaşlar.
Böyle bak böyle de koy. Böyle güzel duruyor.
Yukarıda koymayayım anne. Öyle olmaz. Şöyle yaparsak daha güzel gözükür bence. Hı. İşleri yiyoruz.
Kollarını değdirme. Oldu. Olmadı ses. Çok şey etme. Zaten bir kat altıca yüzü bu kadar etme. Birer parça da koyarsın. Ya şunlardan birer parça koy yanına yeter.
Şöyle arkadaşlar.
Çok güzel gözüküyor.
Çabuk çabuk şunları ne yaptın?
Anne iyice dolduracağım. Şunları az oldu. Şunları da doldurayım.
Şöyle kenarlara koy.
Evet, kenarlara da koyalım. Cevizim bitti biraz. Ama zaten bunlara çok oldu. Şunları koysam bence yeterli. Arkadaşlar bu şekilde güllacım bitti. Arkadaşlar son hali bu. Şimdi birazdan dilimleyeceğiz.